Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız. Bu kez dümenciyle oynuyoruz. Aklımda bir avantaj dizilimi vardı. Şu an o avantajı da çıkardım dümenciyle, artık bunu gerçekleştirebiliriz. Şimdilik oyuna geçmeden önce hemen size kısaca yaptığım stratejiyi anlatıyorum ve oyuna geçiyoruz. Avantajlarımızda yoz müdahalemiz var. Bize en uzak üç jeneratörü yüz yirmi saniye boyunca engelleyecek. Bunu koyma sebebim hem jeneratörlere hızlı bir şekilde girişmeyecekler hem de e, muhtemelen oyun başladığında sağa sola koşuşturacaklar için sandık ve totem e, temizleyecekler, sandık açacaklar. O süre zarfında bir iki kişi düşürürüm diye tahmin ediyorum. Nasıl bir iki kişiyi düşüreceğim? Eklenti koydum, parıltılı fotokart. Kesik göstergesi azami düzeye ulaşmasında sadece bir bıçak darbesi kala, yani yaralanmak, yaralanmadan önceki tek son bıçak darbesinde, yani altı bıçak altı bıçak fırlattıktan sonra arkadaşlar zayıf durum etkisi uyguluyor kurbanlara. Ee, yaralanmıyorlar ama bir vuruyorsunuz yere düşüyor. Direkt yere yapıştırıyorsunuz. Bir de ezgili cinayet koydum. Kurbanların kesik göstergesini orta seviyede azaltıyor. Normalde yedi bıçak düşüyor sanırım. Bunu bir düşürüyor. altı bıçakta yere düşecekler. Yani altı bıçak, altı bıçak fırlattıktan sonra kurbanların zayıf durum etkisi uygulayacağız ve tek atacağız. Ee, yoz müdahale bu yüzden koydum. Hemen bıçakları fırlatıyorum. Birisini düşürüyorum yere. Birisini düşürdükten sonra şöhret budalamız var. Ee, birisini sırtımıza taşırken yere düşmüş bir kurbanı otuz saniye boyunca da devam ediyor. Dehşet alanımızda bir kurban varsa arkadaşlar tek atıyoruz ona da. Zayıf durum etkisi altına giriyor. Ve dehşet alanımızın içindeyse bu etki de otuz saniye boyunca birikiyor. Tabii ki bu eklentiyi altmış saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Yani birisini düşürdünüz, tekrar onu aldınız, tekrar tekrar kullanamıyorsunuz. Zaten çok güçlü olurdu. Ee, sırtıma alıyorum. Dehşet alanının içindeki kurbanı görüyorum. Kurbanı kancaya astıktan sonra hemen o kurbana yöneliyorum. Ona da tek atıyorum. Hem eklentime tek atacağım hem de şöhret budalamı tek atacağım. Ve sırtıma aldığım kişiyi hızlı taşımak için kanca karanca avantajını koydum. Hareket hızımız yüzde on sekiz artıyor birisini sırtımızda taşırken. Ve daha da önemlisi dehşet alanımızı on iki metre büyütüyor. Ve bu da şöhret budalasına yarıyor. Bu ikisinin arasındaki ilişkiyi anladınız zaten. Harika gide- gideceğini düşündüm zaten. Kanca karancayı da çıkardım sonunda bir milyon kan puanı dağıttıktan sonra. Bu ikisini kullanıyoruz. Ve hiç çünkü vakit kaybı yaşamamamız gerekiyor. Hayvani gücümüz var. Tek yiyecekler için paletleri çok hızlı düşürecekler. Ve bu süre zarfında düşürdükleri zaman hemen yüzde yirmi daha hızlı yok edeceğim paletleri ve kırılabilir duvarları. Bu da güzel gidecek. Bu avantajla güzel gideceğini düşündüm. Sadece göz müdahale yetiyor. Çanak çömlek patlaması, gerilim dalgalanması ya da onları yavaşlatacak kanlı kasap herhangi bir şey gerek yok. Çünkü gördüğüme tek atacağım. Hani planım, stratejim bu yönde. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Hemen şöyle hazır diyelim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde özet geçmeye çalıştım. Oyunumuza geçelim. Ve Ayazyel çiftliğindeyiz arkadaşlar. Değişmeden önce artık galiba son son video olabilir bu. Ayazyel <laughs> değişmeden. Yeni hali çok iyi çünkü. Şimdi güzel oyunumuza başladık. Muhtemelen şu karşı taraftalar, bu taraftalar. Hatta her an görebilirim. Her an birisiyle karşılaşabiliriz. Bu kısımda da olabilir. Muhtemelen e, tahmin ettiğim üzere bunlar totem falan temizliyor şu an. Oo, hepsi bunu.
Bir dakika. Bunların hepsi şey mi acaba? İki kişi falan mı buradalar? Güzel. Bir tanesini burada yakalamam çok iyi oldu. Buradan aşağıya atlamaz umarım. Ha, seni gördüm orada. Hop. Şimdi bıçak spamı yapıyorum arkadaşlar. Ve tek atıyorum direkt. Gel bakalım buraya. Direkt yakalıyorum. Seni şöyle asalım. Güzel. Aşağı doğru ne taraftalar? Şu kısımda olabilirler büyük ihtimalle. Birisi var mıydı orada bilmiyorum ama. Hala tepede birisi mi var acaba? Evet, dolaba girdi. Duydunuz mu sesi? Sesi duydunuz değil mi? Dolaba girdi bir tanesi. Seni yakaladım. Seni duydum. Gel bakalım buraya. Seni de <laughs> götürelim aşağıya. O dolaba girme sesi. Evet evet evet, o tarafa doğru götürüyorum. Şimdi ona da tek atacağım. O tarafa doğru kaçıyor. Ya ama da gerçi skillimiz de olmadı değil mi? Tek atamam şu an buna. Buna tek atamam. Bunu direkt yakalayarak tek atmam lazım. Yukarıda bir hala jeneratör yapıyor galiba. Sanırım. Evet, buradaymış. Tam tahmin ettiğim gibi. Gel bakalım buraya. Hop, aşağıya atladı. Böyle fırlatalım bıçakları. Güzel. Harika ya. Çok iyi, çok iyi bir eklenti. Gel bakalım, tekrar oraya götüreceğim şimdi. Burada birileri var mı acaba? Merhaba. Aa. Terbiyesizlik, terbiyesizlik. Birbirinizi iyileştirmeyin öyle bir daha. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Gel bakalım. Bunlar D C olabilir ya, emin olamadım. Aha. Kendini kancadan attı. Kendini kancadan mı attı bilmiyorum. Bir şeyler oldu orada ama anlayamadım. Kendi kancadan atmış olabilir. Palete gelir mi? Gelmedi. Neyse ben şunu buraya götüreyim. Kanca kararınca avantajını bu arada kullanmayı gerçekten özlemişim. Birisi sola doğru koşuyor gördüğünüz gibi. Kurtarmaya gitti onu galiba. Kim o? Çıkı, çikolata. Gel bakalım. O çikolataya Meg'e de bir tek atalım. Merhaba. Hey ya. Kaç tane bıçak oldu? Dört oldu değil mi? İki tane daha attım mı işim bitiyor Meg, biliyorsun değil mi? Ve kötü bir loop burası bu arada şu an. <laughs> Çok komik geliyor. Gülesim geliyor ya, tövbeler olsun. Bu arada bir zarına iyileştirmiş kendine. O zarına da bir tek atalım bakalım. Zarına kurtarmaya gitti onu. Başları çok büyük dertte şu an. Gerçekten. Aha, Zarina'yı gördüm nereye kaçtığını. Kaçamazsın. O tarafa doğru gidiyor ama kaçış yok. <laughs> Sova ultisinden. Gel bakayım buraya.
Oh be! Arkadaşını kurtarmak uğruna mı yaptı onu bilmiyorum ama helal olsun, güzel hareketler. Daha hala süren var ama. Biliyorsun değil mi? Paletleri patır patır düşürecek tahmin, tahmin ediyorum. Aa yavaş geçti. Bak bak serseriyi görüyorsun değil mi? Atlayacak mı? Atlamadı. Güzel. Garipti. Buradan niye dolanmadı? Diğer taraftan dolanması gerekiyordu bu arada. Daha hiç jeneratörü yapamadılar değil mi? Birbirlerini iyileştiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama. Ne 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 ne. Bir dakika, bunlar var ya gerçekten birbirlerini iyileştiriyorlar galiba ya. Evet. Toplu bir şekilde yıl yapıyorlar. En son ben nereye asmıştım? Aa bıraktı direkt. Salla abi G G. Buradaki jene gelmişler bu arada. Hiç istifinde bozmuyor, görüyorsun değil mi? Benim ilk attığım... Ne tarafa doğru gidiyor? Benim ilk bıçak attığım. Ama yaralanıyor bunlar. Yaralanmaması lazım. Niye yaralanıyor ki bu? Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Bunda son asılışı galiba. Bakayım hepsini yok. Bir tanesinin D tuku değil ama bunun galiba son, son asılışı. Bu da öldü. Aha diğeri de orada. Eyvahlar olsun. Yapma be. Kaçıyor ama yerini belli ettin kardeş. Arka sokaklar da kurtaramaz seni. Söyleyeyim. Ona tek attım şu an. <laughs> Izdırap olduk adamlara, yemin ediyorum. Adamlara gerçekten ızdırap. Artık son adam kaçsın, ne yapalım? Böyle artık rank resetten sonra böyle durumlar yaşanıyor arkadaşlar. Çünkü ayın on dördü galiba bugün. Biliyorsunuz her ayın on üçünde ranklar resetleniyor ya. Bak bak serseri. <laughs> Orada bir de böyle pencereden atlayarak beni çekmeye çalışıyor ya. G G. Ve ölü it barındayız. Değişik bir harita olacak. Bu arada normalde bizim eklentimiz mesela yaralamıyor arkadaşlar bu kırmızı eklenti. Tekrar baktım şimdi ben ilk oyundan sonra. Herhalde bug'a mı soktuk? Ne oldu? Hemen yaralandılar, fark ettiniz değil mi? Fırlattığımda. Acaba şu yanına koyduğum eklentiyle bug'a mı giriyor? Çözemedim. Ve birisini direkt bulmamız harika oldu. Mükemmel oldu şu an bunu bulmamız burada. Burada olduklarını biliyordum zaten. Bu biraz biliyor gibi. Evet biliyor. Şöyle bir tek atmam lazım buna şimdi. Buradan geçiyor değil mi? Evet. Aha yaralandı mı? Evet. Aa bak yaralandı, görüyorsunuz değil mi? Normalde yaralanmaması gerekiyor aslında. İşte bu yüzden brutal arkadaşlar. Normalde burada yaralanmaması gerekiyor. Ama garipti yani. Palet var deme lütfen bana. Kum torbam da var deme lütfen. Güzel. Var mı body block'a gelecek arkadaş ya da palet smash'e? Öyle bir delikanlı varsa. <laughs> Öyle bir delikanlı varsa hala gelebilir ha. Sıkıntı yok yani. Gayet gelebilirsiniz. Problem değil.
Aha bir gen bitti bu arada. Güzel güzel harika. Seni de asalım. Bir gen iki hook. İdeal kafi. Orada bekliyor. Şurayı kıralım bir. Buraları erken kırarsak güzel çünkü erken kırmazsak yol su elektrik olarak dönecek bize. Bu arada kaç tane bıçağım kaldı? yirmi dokuz bıçak kaldı. Şuraları da kıralım. Pac-Man bizi nereye götürüyor? Buraya doğru gitti Pac-Man. Pac-Man. Pac-Man'e tek atabiliriz bu arada. Yakalarsak. Düşürecek mi palete? Merhaba. Ah. Hiçbirini vuramadım lan adama. Güzel dodge'ladı ha. Yalan yok. Yalan yok. Güzel dodge'ladı. Oh be. Çok iyi vurdu. Bunda da yalan yok. Çok iyi vurdu. Aha bu tarafa doğru gidiyor. Aha. O, ne oldu? Otayım. Otayım oldu orada. Otayım bir şeyler oldu biliyor musun? Bu da hala bu da hala şeye mi gelecek? Flash'a mı geliyor hala ya? Hala flash'a mı geliyorsun gerçekten? Yani inanılmazsın yani. Nereye gitti lan? Ah be. Vuramadım. Sorun değil. Bu flash atamaz da bana. Dur bakayım. Nerede? Aha kaldırdı. Vay serseri kaldırdı. Hem de ani deparla gitti. Aa. Ani deparla fırladı. Güzeldi. Güzel denemeydi. Yalan yok. Yalan yok, güzel denemeydi. Gel bakalım. Flash'a gelmek isteyen varsa hala gelebilir. Kapımız açık. Arkadaşlar. Bu garip bu. Değişik abi arkadaş bu. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Güzeldi. Demir iradesi yok. Niye böyle oynuyor ki bu? Bir garip oynuyor ya. Demir iradesi falan da yok ama. Bir garip gerçekten. Bu arada bıçağım kalmadı ya. Bıçakla tek atmam var. Bunlara bıçağım yok şu an maalesef. Böyle alalım bıçakları. Bu avantajlarımı çalıştıramazsam biraz kazan zor kazanacağız gibi. Avantajlarımızı çalıştırmamız lazım arkadaşlar bunlara. Bakalım diğer jeneratörler ne alemde?
Şuradaki paletten de kurtulalım. Bayağı palet kırdık ama jenler de bitmek üzere. Bir dakika, toplu herhalde orada. Evet, iyileşme partisi var. Buradan gidiyor mu acaba bıçaklar? Bir tanesi çarptı. Evet. İkisi burada. Ha ha, sen buradasın demek ki. Demek ki sen buradasın ha. Tamam, tek atmamız açıldı. Bam. Meg gelebilir buraya. Hiç problem değil, hiç problem değil. Hatta Meg buralarda bir yerde ya, buna inanıyorum. Meg buralarda bir yerde. Ona bir tek atsam sanki buralarda gibi hissettim ama. Burada değil. Şu tepedekine dehşet alanımız işlemiş olabilir. Buna vurmayı deneyeceğim bir. Bakalım. Evet evet evet. Bu dehşet alanının içindeydi. Şu an bunu yakalarsam tek atacağım buna. Muhtemelen. Ve bu da bunun farkında olduğu için. Bu da bunun farkında olduğu için şu an fütursuz bir şekilde koşuyor. Palet var mı? Paletler bitti be abicim. <laughs> Dead by Bug Light yemin ederim oyun ya. Vurmaz dedim kanka ama vurdu vallahi. Gel bakalım buraya. Vurmaz dediğimiz vuruyor, vurur dediğimiz vurmuyor. Yapacak bir şey yok. Güzel. Onu iyileştiriyor olabilirler bu arada orada. Hemen oraya doğru geri dönüyorum. Bakalım onun, iki, onun da ikinci asılışı bu arada. Evet, tepeye doğru koştu bir tanesi. Gördüm. Hemen ona doğru gidiyorum tekrar. Ona da belki şu an tek atabilirim diyeceğim ama tek atamıyorum muhtemelen. Aha. Merhaba. Ani deparı yoksa yandım. O, o, oraya girmek neydi? Onu anlayamadım. Açıkçası. Oraya niye girdi öyle? Aa, palet smash'i yine yemeyiz. Ama şu an o Meg'i dövebilirim şu an. Oraya doğru gidelim. Evet evet evet, devam devam. Harikasın harikasın. Mükemmel flashçısın. Geliyorum sana. Geliyorum geliyorum geliyorum. <laughs> Şu an tek yiyecek o. Bakalım neredeymiş Meg. Bakalım Meg buralarda mı saklanıyormuş Meg? Aa, ani deparı doldurup gitti. beş yüz I Q. Güzel, zekice zekice zekice. Aha, buradaki paleti de kullanmadı. Hop, tek yiyeceksin ama şu an. Dolaba mı gireceksin? Dolaba gireceksin ama kötü seçim dostum. Gel bakalım. Bu gitti, güzel. Bıçaklarımızı dolduralım. otuz iki tane, yetmiş beş tane yapalım, tekrar envanterimize koyalım. altmış tane pardon, yetmiş beş tane, özür dilerim. Bıçak eklentisini almadım. altı bıçakla yaralamayı aldık ya. Bakalım neredeler? Üst katta birisi var mı bilmiyorum. Şunu kıralım, şurayı bir açalım da. Burayı açmamız önemli çünkü. Güzel.
Bunlar, aha bir diğeri de orada. Hop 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 hop. Selamünaleyküm. Bunda da demir şey var değil mi? Bir dakika buna. Tamam güzel, benim için sorun yok. Şu an tek yiyeceksin biliyorsun değil mi? Tamam ani depanı kullandın ama şu an çok sıkıntıdasın. <laughs> Abi bir dakika dur ya. Bir saniye neler oluyor arkadaşlar. Oradan atladın güzel. Na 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 na. Ama tek tek yemekten kurtulamadın. Gel bakalım buraya. <laughs> Bir de ani deparını kullanmayayım diye orada bekliyor ya. Ama tek yiyeceksin yani. Dehşet alanımızın içinde büyük ihtimalle o da. Ama nerede acaba? O kaçmıştır gerçi. Aa, son asılışı değil bunun. Evet. Sana da tek atacağım. Hiç kafanı yorma. Aha. Nereye saklandı? Vay serseri. Güzeldi güzeldi. Güzel atlattı, yalan yok. Bakalım sizin bu güzel hala. Şuydu değil mi? Bir dakika hedefi şaşırmayalım da. Abi ne güzel blokluyor be. Aa bu değilmiş. Şuydu, Allah kahretsin. Abi Vicky çıkar mısın önden kardeşim ya? İşimiz gücümüz var ya. Ah be yine yaktı. Abi çok geç yakmasına rağmen yine yakıyor ya. Çok geç yapıyor ama yine de yakıyor yani. Aşırı geç atıyor. Hani süresi o kadar kısa ki. Yani utanmasa böyle klik yaptığı an kör olacağız yani. O derece kum torbasıydı. Sana helal olsun lan, kum torbası attın orada yüzüme baka baka, bir de pencereden geçip kaçacaktın değil mi? Sana da helal olsun kardeşim. Gel bakalım. Sana da helal olsun. Ha kanca yok burada. Bir dakika, o arkadaşımız nerede? O tarafa doğru gidiyor. Diğeri nerede? Dehşet alanının içinde olduğunu biliyorum. Dehşet alanının içinde olduğunu biliyorum. Dolaba falan saklanıyor olabilir mi acaba? Bilemedim. Şöyle açıyormuş gibi fake atalım. Burada da değil. Nerede olduğunu anlamadım. Ama onu da tek atacağım, merak etmeyin. Bu da bir yerde saklanıyor. Kafasına gömmüştür toprağa da. Aha seni gördüm. Ani deparım var yine bunun. <laughs> Bunun yine ani deparı var abi. Çok kötü kullandı ani deparı yine. <laughs> Kaçamazsın dostum, gel buraya. Flash save gelir mi peki son saniyede? Bakalım, gelmiyor galiba. Şöyle yürüyelim de. Görürsem çok güzel olacak eğer görüş alanında olursa ama muhtemelen kapağı arıyordur o şu an. Çok kaçak oynuyor çünkü korkuyor biraz. O kapağı, kapağı bulacak büyük ihtimalle. Bakalım Dwight bugün ne kadar şanslı. İzleyelim ve aa, burada ikini yapıyormuş. Burayı yapıyormuş o. Burayı ilerletmiş. Acaba buralarda bir yerde mi saklanıyor? Bu çimenlerin de rengini açmaları lazım ya. Şurada içeri saklandıklarında gözükmüyorlar ya. Onu bir düzeltmeleri lazım açıkçası. Aa, buradan geçmiş. Bir dakika. Bir saniye, buralarda o. Buralarda yakalayabilirim belki. Burada olabilir. Ha, kaçtı. G G. Çok güzel saklandı ya. Mü- mükemmel saklandı. Prestij gücünü kullandı yani. G G, güzel maçtı. Bunların ikisi arkadaştı. Bunların da ikisi arkadaştı. Nice match matchmaking. dokuz dokuz altı. <laughs> Evet, tam da düşündüğüm gibi gerçekten harika bir avantaj dizilimi ve eklentileri de çok iyi oldu. Biraz bug'a girdi, yaralıyordu. Aslında yaralamaması gerekiyordu ama olsun. Bakalım biraz daha bufflandıktan sonra da oynayacağız. Neler değişecek dümenciyi de göreceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen daha fazla D B D videosu için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.